Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda bir seriye başlangıç yapacağız. Bu serinin ne kadar hızlı gideceğini ya da ne kadar süreceğiyle alakalı çok fazla bir bilgim yok. Ancak e, bu konuyla alakalı YouTube'da daha düzenli bir içeriğin olması için arkadaşlar, bir oynatma listesi olması için e, bir seri başlattım. E, kendimin de aktif kullandığım bir e, arkadaşlar site, uygulama daha doğrusunda. E, Canva'yı bugün sizle bir giriş yapacağız. E, temel anlamda siteye kaydolacağız. E, ve temel kendi arayüzünden bahsedeceğiz. Ondan sonraki derslerimiz daha çok uygulamalı olacak arkadaşlar. Mesela bir dersimizde YouTube küçük resim tasarlayacağız. Bir dersimizde Instagram gönderisi, bir dersimizde ise e-kitap kapağı. Ancak e, her videoda farklı şeyler öğreneceksiniz. Mesela bir videoda saydamlaştırmayı öğrenir, öğretirken diğer videoda e, renk, font vesaire birçok şeyi öğreteceğim arkadaşlar. Bunlarla beraber her video içerisinde farklı araçları da kullanacağız. Arka plan kesme, ondan sonra böl, bölme siteleri ya da görsel siteleri vesaire gibi birçok siteye arkadaşlar ek araçlardan da bahsedeceğiz arkadaşlar. Onun haricinde ileriki videolarda bazen uygulama yine uygulama olacak ancak direkt bir tasarım üzerine olmayacak. Daha çok bir özellik, bir şey nasıl yapılır gibisinden videolarda olacak ama temel anlamda tüm bu eğitim serimiz arkadaşlar uygulamalı olarak arkadaşlar e, göstereceğim, anlatacağım. Zaten bundan önceki bir Blogger dersleri e, eğitim serimiz vardı. Hala yavaş bir şekilde, daha yavaşlamış bir şekilde devam etmekte arkadaşlar. yirmiye aşkın videomuz var. Onda da sizle beraber en baştan e, uygulamalı bir şekilde arkadaşlar bir blog kurduk. Anlat-, anlattığımız her şeyi onun üzerinde yaptık arkadaşlar. Bu seride daha çok her videoda bir tasarım yapacak şekilde arkadaşlar. Biraz daha e, sizin zamanınızı almamak için basit tasarımlar olacak. Onun için videoları çok uzun tutmak istemiyorum. on dakika civarında en fazla tutmak istiyorum arkadaşlar. Onun için basit tasarımlar, ancak o tasarımlar içerisinde her videoda farklı şeyleri öğretmeyi amaçlıyorum. Gelin Canva sitemize şimdi bir giriş yapalım arkadaşlar. Siz hiç kayıt olmadan geldiğinizde böyle bir arayüzle karşılaşacaksınız. Yukarıda kaydolma e, ve giriş yapma butonlarımız bulunmakta arkadaşlar. E, Buraya kaydolmaya geldiğimizde isterseniz e-mailinizi, isterseniz Facebook adresinizi, isterseniz de Google Gmail hesaplarınızda kaydolabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben Gmail hesabımı kullandım açıkçası. Ee, daha iyi oluyor. Kullandığım e, daha toplu oluyor arkadaşlar hesaplarım. Onun için direkt olarak e, login deyip ben burada Google hesabımla kaydol diyorum. E, bunu yaptıktan sonra gelin buradan login deyin. Zaten e, hesap girişi yapmadan kayıtlıysa eğer mailiniz tarayıcınıza otomatikmen e, girersiniz. Daha kolay ve daha pratik arkadaşlar. Bir de daha toplu durur hesaplarınız. Ben genelde mail adreslerimi kullanıyorum bu konuda. Şimdi Giriş yapmış halde gelelim arkadaşlar. Solda bir e, panelimiz açıldı. Giriş yaptıktan sonra kendi tasarımlarımız burada gözüküyor. Şu an asıl hesabımda değilim, yan bir hesaba geçtim. Size burada tasarımlarımızı görüntüleyelim diye. Size bu mail üzerinden e, eğitimlerimizi göstereceğiz. En son zaten tasarımlarımızda böyle bir bakabiliriz. E, gerekirse yaptığımız tasarımlar arkadaşlar şablon olarak size de verebiliriz. Açık kaynaklı bir e, eğitim zaten düşünüyorum. Ücretsiz bir eğitim seti sizde çekmiş olacağız YouTube üzerinden. Şimdi geldiğimizde arkadaşlar tek tek e, bakalım. Yukarıda ana sayfa, şablonlar, kaynaklar, e, üyelik seçenekleri bulunmakta. Üyelik seçenekleri şöyle: eğer bir üniversite veya e, Canva ile e, ilgili bir kur-, kurumla falan çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bazı kurumlar, işte bazı üniversiteler, çoğu üniversite Canva'yı kullanıyor ve size premium'u sağlayabilir arkadaşlar. Premium'u da anlatacağız. Zaten onu almanın farklı yolları da bulunmakta. Şimdi tek tek geldiğimizde burada az sonra göstereceğimiz genel olarak şablonlar üzerinde, Canva şablonlar üzerinde kurulu bir uygulama. Ancak bambaşka kendi tasarımınızı da yapabilirsiniz. Ancak şablonları kullanarak hem ölçü hem de e, tasarımsal olarak sıfırdan başlamadan orta bir yerden başlar kendi tasarımınızı yapabilirsiniz ve onlara geleceğiz zaten. Şimdi şablonlar kısmına buradan da geçebiliriz. Gördüğünüz gibi genel olarak çok kullanılanlar burada gözükmüş ama sadece bu kadar şablon yok tabii ki. Kaynaklara geldiğimizde şablonlar harici arkadaşlar size ücretsiz, evet, e, WhatsApp sesi duyduk. Onun için kusura bakmayın. Şöyle hemen pencereyi kapatayım. Ee, sadece şablon haricinde size kullanabilecek telifsiz e, içerikler de var, kaynaklar da sunuyor arkadaşlar Canva. Gerek fotoğraflar olsun. Şöyle gördüğünüz gibi ücretsiz fotoğraflar, arka plan, işte konulara ayrılıyor. Gerek ikonlar olsun arkadaşlar P N G tarzında. Gerek e, uygulama e, gömü, uygulama gömme, yani işte haritaları göre, gömebilirsiniz veya YouTube veya vesaire gibi bu şekilde. E, onun haricinde video, grafik, şema gibi birçok kaynağı var arkadaşlar. Zaten burada e, yan platformlarını gösteriyor. Dilerseniz kendi hesabınızı Android'de ya da iOS'ta girerek de arkadaşlar burada yaptığınız bir e, tasarımı direkt olarak e, o cihazınıza aktarabilirsiniz. Oradan indirebilirsiniz ve oradan e, farklı dokunuşlar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Temel anlamda yukarısı böyle. Herhangi bir arayacağınız bir e, şablon varsa mesela e, küçük resim diyeceğim, YouTube küçük resmi diyeceğim. Bakın YouTube küçük resmi geldi. E, E-kitap yazalım arkadaşlar mesela. Gerçi kitap kapağı olarak geçiyor da e-kitap kapağı olarak da geçen var.
Ee, burada istediğiniz şablonu arayabilirsiniz arkadaşlar. Birçok şablon var. Aklınıza gelebilecek mesela kartvizit diyelim. Ondan sonra afiş diyelim, bilet diyelim. Bakın bilet yazalım. Ee, gördüğünüz gibi etkinlik bileti, birçok da konser bileti, piyango bileti. Konulara da ayrılmış şeyler var arkadaşlar. Şablonlar bulunmakta. Ee, gelelim arkadaşlar, tüm tasarımlarımızı buradan görebiliriz. Şu an hiçbir tasarımımız yok gördüğünüz gibi. Ee, tasarımlarınızı paylaşabilirsiniz. Marka kiti, e, burası biraz daha premium tadında arkadaşlar. Kendi logolarınızı vesaire tasarlayabileceğiniz, kendi fontlarınızı ayarlayabileceğiniz, yazı tipi yükleyebileceğiniz bir e, yer arkadaşlar. Kendi renklerinizi de ekleyebilirsiniz. Onun haricinde içerik planlayıcılarınız var. Buna içerik paylaşmanız da işe yarıyor. Bakayım, ekip oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ve ekibi, evet, bu premium istemiyor arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde ekip oluşturup bir tasarım üzerinde, e, tasarım ekip üzerinden bir tasarımı beraber yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte bir de klasörlere ayırma var. İsterseniz e, buraya klasörler ayırabilirsiniz tasarımlarınızı daha e, derli toplu görebilmek için arkadaşlar. Şimdi biz gelelim e, şablonlara ve ana sayfamıza biraz da. Burada arkadaşlar genel olarak sizin kullandığınız e, şablonlara göre e, algoritma size bir takım şablonlar öneriyor ve e, birkaç tasarım yaptıktan sonra göreceksiniz ki size direkt olarak tasarım olarak da önerdiği olacak. Mesela çok fazla Instagram gönderisi tasarladınız. Instagram gönderisi şablonları önünüze gelecek arkadaşlar. Yenilenecek onlar, popülerler ve size tavsiye edenler görünecek. Burada bizim için ve genelde başlayanlar için şu an sıfır bir hesapta olduğumuz için önerilen ve çok kullanılan şablonlar e, bulunmakta arkadaşlar. Mesela sunum, Instagram gönderisi, afiş, masaüstü prototipi, logo, özgeçmiş, e, C V yani bayağı bir şey, menü gibi birçok şey görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bu Canva'yı tabii sadece kişisel kullanımımız için değil, e, ticaret olarak da, e, freelancer olarak da e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda hiçbir sakıncası yok. Mesela kendiniz bir ilan açtınız, diyorsunuz ki e-kitap kapağı tasarımı yapıyorum. Şu, şunu tasarlıyorum, bunu tasarlıyorum. Canva üzerinden tasarlayabilirsiniz. Sadece işte, e, kaynak, e, kaynak dosyası istenebilir. Siz Canva'dan direkt şablonunuzu paylaşabilirsiniz. Onları direkt düzenleyebilir. E, yaptığınız tasarımı paylaşabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde halledebilir. Ancak Canva'dan da, e, tasarım yapanlar var arkadaşlar ve ta-, Canva'nın şöyle bir, e, karşılaştırmasını sizle söylemek istiyorum arkadaşlar. Adobe Photoshop ile Canva arasında bir karşılaştırma yapalım sizle beraber. E, şimdi bunu neden yapıyorum? Çünkü gördüğünüz gibi buradaki tüm görseller, tüm tasarımlar pardon, e, arkadaşlar temel anlamda Photoshop'ta da yapılabilir. Hatta Photoshop'la tercih, Photoshop'u tercih edenler de bulunmakta. Ancak biz neden Canva'yı tercih etmeliyiz onu söylemek istiyorum. Canva biraz daha dediğim gibi hem size şablonlar sunuyor hem de, e, kendi hazır kaynakları var. E, bundan dolayı arkadaşlar çok fazla uğraşmamış oluyorsunuz ve eğer başlangıç ve orta düzeyde bir, e, tasarımcıysanız arkadaşlar, e, Canva Photoshop'a göre sizi çok fazla süre anlamında öne geçiriyor. Mesela e, burada yaptığınız beş dakikada ya da on dakikada yaptığınız çalışmayı orada üç beş kat daha uzun sürede yapabilirsiniz. En az yarım saat, kırk dakika. Eğer başlangıç ve orta seviyedesiniz, bunu üstüne üzerine basa basa söylüyorum ama e, eli alışmış ve bayağı hızlı, ayrıntıları çok hızlı bir şekilde e, işte ayrıntı dokunuşları yapanlar arkadaşlar. Bunları Canva'da da, Canva'dan daha hızlı yapabiliyorlar Photoshop'ta ve daha da güzel yapabiliyor. Zaten Photoshop'la Canva'da şöyle, Photoshop biraz daha arkadaşlar üst seviye. Birçok ayrıntısını düzenleyebiliyorsunuz. Birçok e, konuda ayarlama yapabiliyorsunuz. Ancak Canva'da biraz daha e, genel geçer. Ancak işimize tamamen yarayacak şekilde tasarımlar yapabiliyorsunuz. Ve ayrıca bazı ayrıntılar yapmak istediğimizde de e, ek araçlar kullanıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde e, Photoshop'la da aramızı kapatıyoruz ve e, Canva'nın, Canva'nın bu seri boyunca ücretsiz e, şeyini kullanacağız arkadaşlar. Sürümünü kullanacağız. Bundan dolayı Premium'da olan e, arka plan kesme veya P N G halinde e, içerikler gibi birçok konuyu biz ek araçlarla sizler, sizlere yapacağız arkadaşlar. Onu da göstermiş olacağım. E, tabii isterseniz Canva Premium tabii ki çok avantajlı bir paket. Ancak e, Türkiye fiyatlandırmasında yine kura bağlı olarak yüksek bir e, aidatı var. E, temel anlamda bu videomuz arkadaşlar bir giriş videosu oldu. Ben tuvali göstermek istemiyorum. E, tuvale sıfırdan bir diğer videomuzda arkadaşlar beraber giriş yapalım. Videoları çok uzun tutmak istemiyorum. Ee, temel anlamda böyle bir amacım var. Siz de yorumlarda nasıl bir ilerleme kat etmemizi istediğinizi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bizi yönlendirebilirsiniz. Blogger derslerinde olduğu gibi sizin istediklerinize yönelik arkadaşlar bir müfredat düzenlemiş olacağız. Ve temel anlamda her videomuzda farklı şeyler e, öğreteceğiz arkadaşlar. Ama siz mesela sadece Instagram gönderisi tasarlayacaksınız. Benim tavsiyem tüm tasarımlara bir göz gezdirmeniz arkadaşlar. En azından videomuzu hızlandıra hızlandıra izleyebilirsiniz. Çünkü her videoda arkadaşlar farklı şeyler öğreteceğim. Mesela bir sonraki videoda kesinlikle soyutlaştırma, işte saydamlaştırmayı vesaire anlatmayı planlıyorum. Ama ondan sonraki videoda arka plan kesme veya P N G veya işte Instagram gönderisi serimizde, videomuzda e, kaydırmalı arkadaşlar, kaydırmalı içerikler veya sadece e, mesela Instagram gönderisi konusunda birkaç tane farklı video gelebilir. Instagram gönderisi hikayesi gibisinden. Çünkü bir tane tasarım yapacağız her videoda. Bu tasarım, bu seri on videoda olabilir, yirmi videoda olabilir arkadaşlar. Çok fazla da olabilir. E, elimden geldiğince uzun vadeli serilerimden bir tanesini yapmak istiyorum arkadaşlar. E, Ve tecrübelerimi, birkaç yılı aşkın tecrübemi arkadaşlar sizlerle de paylaşmak istiyorum. Ve tasarıma e, ihtiyacım olduğunda her türlü ister Discord, ister YouTube kanalı olur, ister Instagram olur, ister kendi şahsi e, tasarımlarım olur arkadaşlar. Hepsini Canva'da tasarladım. Photoshop'ta da e, tecrübelerim bulunmakta ancak e, daha hızlı olduğu için Canva'yı çok fazla kullandım. Yaklaşık iki üç yıldır çok aktif bir şekilde Canva'yı kullanıyorum arkadaşlar. En az ama bir e, tabii daha öncesinde de e, Canva ile tanışıklığımız bulunmakta. Bu tecrübelerimi size aktarmak istiyorum. Böyle bir e, eğitim seti de çekmek istedim arkadaşlar. Eğer videoyu beğenir ve kanala abone olursanız arkadaşlar e, bizim bu oynatma listelerimiz, serilerimiz daha çok öne çıkar. Biz de daha iştahlı bir şekilde arkadaşlar daha fazla video, daha fazla seri çıkarmaya çalışırım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Umarım e, video ve eğitim serimiz size yararlı olacaktır. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.